Hayır, bana yapma. Tamam, yapmayacağız sana. Görüşürüz. Döbeliş, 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 döbeliş. Ona çok güzel bir tuzak attım. Titanlar geliyor. Çabuk kaçın. Ya da burada savaşalım. Ben Optimus. Aha, tuzağıma düştüler. Ne oluyor? Niye kaçıyorsunuz? Görüşürüz. Bu sana bir tuzaktı. Hayır. Hepinizi öldüreceğim. Ho. Ho. Sifonunu çıkma. Oh. Sen kulağından hallet. İşi etkilemez beni. Sifonunu çek. Lan bu işe yaramadı. Oo, yapamazsın işte. <laughs> Yardım et. Kimse benim kardeşime karışamaz. Bum. Seni döveceğim. Çok pis. <laughs> Lan yardım et. Of. Çok pis batırdım ha bıçağı. Yeah. Şimdi seni yakarak öldüreceğim. <laughs> Hayır. <laughs> Lan bu fake. Ana tuzakmış bu. Hayır. Hayır. Oh, bu çok kötü acıyor. Bu çok kötü bir tuzaktı. İyi misin? İyiyim. Merak etme. Tabii iyiysem.